Nasıl ölmez?
Ne bileyim ben.
Ölmesi lazım.
Musa. Aç o Türkiye. Aç bakayım aç. Musa.
Ah canım.
O teki aç.
Maşallah pek iyi gördüm.
Aç bakayım.
Anne getireceğiz.
İyi ki geldin. Ahirete göçüm yakın. Sana vasiyetimi bildireyim.
Tabii.
Apartmanlarımı ve bakkal dükkanımı Kayseri'deki yeğenim Şakir'e bırakıyorum. Sana da bankadaki ah
Evet emmi bankadaki. Konuşsana be, konuşsana.
Sana da bankadaki 1000 liramı fakirlere dağıtmak düşüyor.
Öldün ha. Bana bir şey bırakmadan nasıl ölürsün? Diril lan diril, bana ne kaldığını söyle, söyle.
Bir bok kalmadı.
Musa. O Türkiye aç.
Devin yok.
Aç bakayım aç.
Bu sefer işi tamam gebermiş.